Hiçbir zaman için ne korktum ne çekindim ne de tedirgin oldum. Tımarhaneye soktular. Dedik eyvallah. Dediler en tehlikeli delilerin içine seni götüreceğiz. Eyvallah. Sevap kazandık. Allah'ın rızasını kazanmak önemli. Allah'a sevgimizi göstermek önemli. Maşallah. Allah herkese o şeref vermez. İki elin yağda balda sevap kazanıyorsun. Öyle olmaz. İlla ki acı çekeceksin.
Şahit olsun yakın Irak, kanınla sulanan toprak, bu göğe yükselen bayrak, bu Tanrı'nın ordusu.
İlla ki zorlu yollardan geçeceksin.
Şahit olsun yakın Irak, kanınla sulanan toprak, bu göğe yükselen bayrak, bu Tanrı'nın ordusu.